Yani peki bu deprem nedir yani, değil mi? Allah'ın bize verdiği bir takım bela, musibet suretinde bir şeyler geliyor başımıza. Evliyaullah'tan birine de sordular. Başımıza gelen musibet nedir diye sordular. Dediler ki hel huve ikabun minallah. Allah'ın bir azabı mıdır bu gelen musibet? Bela başımıza geliyor ya. Bir azap mıdır bu? Em keffaretun an masiyetin, veya günahlara kefaret midir? Değil mi? Böyle bir seçenek de var yani. Tamam, Allah'ın azabı olabilir. Allah'ımızı gadaplandıracak çok iş yapıyoruz. Allah'ın yasakladığı her şeyi yapıyoruz belki de. Allah'ın bir azabı mıdır bu? Yoksa her şeye rağmen Allah Celle Celaluhu Erhamur Rahimindir. Merhametlilerin en merhametlisidir. Ve onun ümmeti olan bizlere Efendimizin hatırına daha da merhametlidir diyerek acaba bunları günahlarımıza kefaret mi yapıyor? Emirtikaun ve rıf'atin <coughs> veyahut da bu başımıza gelenler bizim için bir yükseliş, bir derece artması mıdır? Değil mi? Yani Allahu Teala bazı kullarına bela musibet verir, onlara azap olur bu, değil mi? Kur'an-ı Azimüşşan'da bunun bir sürü örneklerini görüyoruz eski ümmetlerde. Toptan helaklar. Bunun için mi? Yoksa günahlarımız silinsin, temizlenelim. Dünyadan ibaret değil ki hayat. Ahirete temiz gidelim mi? Yoksa derecelerimiz yükselsin mi denince o mübarek zat cevap verdi. İzâ asâbeke fegadibte fehuve ikab. Sana dedi Allah bir imtihan icabı bir musibet gönderdiğinde sen kızıyorsan bu bir azaptır senin için. Allah'ın gönderdiğine kızıyorsan bu senin için bir azaptır. Ve izâ saberte fehuve keffaretun. Sen Allah'ın gönderdiğine sabrediyorsan, tamam, sabretmesi kolay değil. Ağır bir imtihan. İşte geçen bir hoca kardeşimiz var. Ailemden diyor 30 kişiyi kaybettim diyor. 30 kişi ya. Teyzem, dayım, yeğenlerim, şunlarım 30 kişi. Aynı aileden. Nasıl bir acı değil mi? Hakikaten zor. Ama sabredersen bu günahlarına kefaret olur. Ve izâ radîte. Ha, nereden geldi bu? Deprem kendi kendine mi olur? Ha, Amerika'nın harp diye bir şey var ya. Ya geç onları. Allah izin vermeden ne harp olur ne marp olur.
Bu Allah'ın izin vermesiyle oldu. Allah'tan geldi bu. Sen de buna ne yaptın? Razı oldun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Şüphesiz biz Allah'a <coughs> ait kullarız. Allah'ın kullarıyız. Onunuz ya. Ve inna ileyhi raciun. Ve şüphesiz biz ona dönücüleriz. Allah verdiyse bunda bizim için bir hayır vardır arkasında. Razıyım ya Rabbi diyebiliyorsan fehuve irtikaun, işte bu senin için bir yükseliştir. Derecelerini arttırır bu. Kolay değil ama yapabilene ne mutlu.